Herkese merhabalar. Ben Büşra Nur Özger, obezite ve estetik danışmanınız olarak karşınızdayım. Bugün size püre dönemini anlatacağım. Ee, daha öncesinde sıvıyı çekmiştim. Bu tüp mide ameliyatı sonrasında geçirmeniz gereken midenizin iyileşmesi için iki hafta sıvı, iki hafta püre gibi bir döneminiz var. Bunun sıvısını anlattım. Şimdi püresine geldik. Püre dönemi aslında sıvıdan birazcık daha kolay geçiyor. Ben çok zor geçirdim çünkü ben böyle karışık kuruşuk şeyleri de ezilmiş bir şekilde yiyemiyorum. Püre dediysek bu kesinlikle patates püresi değil. O yüzden bol kaşarlı yapılmış bir patates püresi yemiyorsunuz. Buna öncelikle bir hazırlıklı olun. Çünkü püre döneminde benim e, başka danışanların, yani başka insanların anlattığı her şeyi püre yapıp yiyemezsiniz. Sıvıda nasıl diyorsam kesinlikle her şeyin kontrollü olması gerekiyor. Başta söylediğim gibi patates püresi yiyemezsiniz. İnanılmaz derecede içerisinde nişasta bulunan ürünlerin pürelerini yiyemezsiniz. Yaptığınız mantının, pilavın püresini yiyemezsiniz. Bebek şeyi, bebek maması proteini şey püresi yiyemezsiniz. Ya da atıyorum çok böyle e, ıslanınca zaten püreleşiyor diye kalkıp da bebe bisküvisi püresi yiyemezsiniz. Böyle şeylerle hemen başlayayım. Yiyebileceklerinize geçeyim, birazcık daha böyle daha böyle birazcık daha sıcak olsun video. Şimdi şöyle, ben püreyi çok zor atlattım çünkü gerçekten ben e, pürelenmiş böyle ezilmiş bir şey yutarken çok zorlanıyorum. Ama şu an hastalara baktığımda kişiler daha çok sıvı döneminden şikayetçi oluyorlar. Aslında sıvı dönemi de çok zor geçecek bir evre değil. Zaten bu bir süreç yani. Bu bir aylık bir süreç. İki haftası sıvıyla geçiyor, iki haftası da püreyle geçiyor. Püre döneminde sıvıda yaptığınız her şeyin aslında içerisinde bulunan temeli yiyorsunuz. Yani komposto yaptıysanız bunun içerisinde attığınız meyvenin püresini yiyorsunuz. Haşlama yaptıysanız onun içerisine attığınız sebzenin ve etin püresini yiyorsunuz. İlk etapta püre döneminde kalkıp da böyle antrikotun haşlanmış halini vermiyorlar zaten. Bunu yememeniz gerekiyor. Çünkü vücudun, bu midenin bunu sindirimi biraz zor olabilir. Daha hafif ürünler. Mesela tavuk yiyorsanız bu tavuğun göğsünün haşlamasını değil de butunu tercih edin. Çünkü göğüs çok zor sindirilen bir şey. Ama but birazcık daha sindirimi kolay bir şey. Ben genel itibariyle bu yola giren insanların hepsine, danışanlarımızın hepsine tavuktan ziyade et tüketmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü etin içerisinde tavuktan daha fazla protein var ve biliyorsunuz G D O muhabbeti çok fazla dönüyor. Yani birebir köy tavuğu bulup da yemeniz biraz zor olabilir. O yüzden daha et ağırlıklı beslenmenizi tavsiye ediyorum. Püre döneminin en başlıca e, yiyeceği kesinlikle köftedir. Çünkü yapılan köftenin içerisinde bu sizin normal evde bol sarımsaklı, bol baharatlı yaptığınız köfte kesinlikle değil. Mesela İstanbul'da yaşayanlar Sultanahmet köftesi yiyebilirler çünkü içerisinde çok az baharat vardır ve sizi gerçekten rahatsız etmez. Ama tabii ki de biz bu köftenin evde yapılmasını istiyoruz. En başlıca yemeğiniz köfte ve ben çok uzun bir zamandır köfte yiyemiyorum. Çok fazla köfte tükettim bu zayıflama süreçlerinde çünkü sağlıklı olsun, çok baharatlı olmasın derken bir, bir buçuk sene boyunca gerçekten ciddi bir köfte tüketimi yaptım.
Köfteyi çok rahat tüketebilirsiniz. Bunu evde hazırlarsanız eğer sindirimi de daha kolay olur. Bir de bilirsiniz içinize ne koyduğunuzu, sizi rahatsız etmeyeceğine de artık okeyleşmiş olursunuz. Köfteyi ben bu şekilde anlatacağım size. Köftenin haricinde yiyebileceğiniz çok daha farklı şeyler var. Şimdi püre döneminde gerçekten sıvıya göre çok daha fazla seçenek var. Çünkü çok ciddi sebzeler var, çok ciddi yapılacak tarifler var. Sadece bunları araştırmanız gerekiyor. Evet, her şeyin püresini yiyemezsiniz, patates püresi gibi, ama çok da fazla alternatifiniz var açıkçası. Şimdi biz mesela geçen gün yaptığımız kompostonun içerisinde haşlanmış, e, bu pişerken haşlanıyor ya, içerisinde haşlanmış bütün sebzenin, meyvenin tamamen şeyini yaptık, püresini yaptık. Bu aslında sizin bir öğününüz. Evet, sıvı kadar mesela sıvıyı da çok az tüketiyorsunuz. Püre döneminde ay ben bunun iki çatal aldım doydum diyebileceğiniz bir evre. O yüzden hani böyle yemeklere bayıla bayıla girdiğiniz bir yol değil zaten. Bunu sıvıda da anlattım. Bu sizin geçiş evreniz. Bunu bir macera olarak düşünün. Size verdiğimiz bebek midesini hafif hafif beslediğinizi ve yeni eğittiğinizi düşünün. Bu bir eğitim süreci. Siz eğer bu ilk ayı çok iyi tamamlarsanız gerçekten hedefinize çok daha güzel varabiliyorsunuz. Bu size şey demek değil, hiçbir zaman yemeyeceksin demek değil. Bunu sıvı videosunda da söyledim. İlla ki her şeyi yiyeceksiniz ama hedef kilonuza varana kadar kontrol, kontrollü ilerlemekten yana fayda var. İkinci olarak şöyle bir şey yaptık biz. Yine ben geçen gün ofiste e, diyetisyenimizle beraber haşlama videosu çektik. Nasıl yapılır işte sıvı döneminde, püre döneminde diye. Tabii ki de ben hiçbir şey ziyan eden biri olmadığım için haşlanan ürünleri, yani etimizi, iliğimizi, her şeyi ayırıp gayet içindeki sebzelerle beraber bir de onun püresini yaptık. O da şu şekilde size göstereyim. Çok iç açıcı görünmüyor gibi görünse de aslında bunlar mesela dışarıdan salata, aa bak garnitür, aa bak şey gibi, meze tabağı gibi bunları gayet güzel sunumlarla tüketebilirsiniz. Burada mesela neyimiz var? Laktozsuz yoğurdumuz var içerisinde, etimiz var haşlanmış, aynı zamanda havucumuz var, kabağımız var, e, brokolimiz var. Yani bunlar sizin tamamen aslında yaşamak için yiyeceğiniz alternatifler. Kahvaltı olayında da genelde lor peyniri verirler bu arada. Bunu püre dönemine geçtiğinizde zaten göreceksiniz. Mesela e, haşlanmış yumurta ama mesela böyle tamamen katı değil. Hafif sarı kalacak, içi sıvı kalacak püre, pürelenebilecek yumurta verirler. Mesela o püreyi ta kaskatı asla yemeyeceksiniz. Çünkü midenize ilk sabah sabah o girerse gerçekten ciddi bir ağrı sancı çekebilirsiniz. Tabii ki de hiç hissetmeyen, her şeyi yedim ya bir şey olmadı diyen insanları da göreceksiniz. Onlar uzun vadede siz hedef kilonuza mesela çok hızlı varırken onlar bir zaman sonrasında aslında kilolarında duraksama ve gerçekten yanlış tüketimlerden dolayı yeterli kilo verememe sorunu yaşayacaklar. Hem bu süreci öğrenin hem de gerçekten girdiğiniz yolda kimseyle kendinizi kıyaslamamanız gerektiğini de bilin. Aa o yiyormuş hadi ben de yiyebileyim diyebileceğiniz bir süreç değil. Fırın yemekleri benim en sevdiğim ama tabii ki de siz bu döneme girdiğinizde şimdi sizin elinizde bir liste vardır zaten. Sıvı döneminde bunu yersiniz, e, püre döneminde bunu yersiniz. Alternatif iki tane de çorba vermişlerdir muhtemelen. Ama burada çok fazla çeşitlilik var dediğim gibi. Fırın yemeklerini çok rahat püreleyip yiyebilirsiniz. Ama bu mesela yapılan fırın yemeği, anneniz çok güzel bir güveç yapmıştır mesela ama bu güvecin içerisinde soğan vardır, salça vardır, biber vardır, acı vardır.
O yüzden siz o güveçten yiyemezsiniz. Yani her zaman özel ya yemek hazırlayacaksınız ya da elinizdeki alternatifleri değerlendireceksiniz. Ben fırın yemeklerini oldum olası çok severim. Şişmanlık dönemimde çok severdim. Zaten aşırı soğan, sarımsak tüketen biri de değilim ama genel olarak bu ameliyat sonrası süreçlerde yemeklerimi hep spesifik olarak kendim hazırladım. Ya da dışarıda daha uygun yiyebileceğim şeyleri araştırdım. Mesela çok yaygın şu an Türkiye'de her yerde şey bulabilirsiniz. Haşlama yemeği. Ben haşlamayı gerçekten çok seven biri değilim. Ballandıra ballandıra size bunu anlatmayacağım. Ama bu süreçte sizi en iyi toparlayacak, İlk ay yüzde onluk kilo kaybınızı en hızlı sağlayacak şey gerçekten protein olarak ette var. Bu yüzden bu dönemi e, araştırarak ve keyif alarak geçirmenizi istiyorum. Mesela başladığınız püre dönemine dışarıda bulabileceğiniz sek kuark bulabilirsiniz. Bunlar kesinlikle reklam ürünleri değil yani. Bunlar benim deli gibi tükettiğim protein ağırlıklı içerikli kapalı ürünler aslında. Sek kuark tüketebilirsiniz. Fırında bütün sebzeleri kesinlikle e, pişirip de onları püre yaparak da yiyebilirsiniz. Çünkü fırında pişirdiğiniz bir sebze eğer ki çok kurutmadığınız takdirde ağzınızda çok kolay pürelenip yutulabilecek bir şey. Genelde işte dediğim gibi bir aylık bir süreçtir bu. İki hafta sıvı geçer, üçüncü hafta püreye başlarsınız. Pürenin dördüncü zamanında artık çeneniz bir şeyleri çiğnemek isteyeceği için ki sakız yutmanızı ben istemem ya da zeytin çekirdeği yutmanızı istemem. Diyetisyenim mesela bu konuda birazcık daha esnek davranabiliyor. Hani yutmasını tabii ki de istemeyiz ama böyle bir şey olduğunda da çok korkmasınlar diyebiliyor ama yasak yasaktır. Sonuçta bir yola giriyorsunuz ve burada amacınız aslında sağlıklı bir şekilde kilo verip hayat tarzınızı değiştirmek. Bunu ben yapabildim. Bunu ben bir de yani bana hiçbir bilgi verilmeden deli gibi araştırarak yapabildiysem şu an benim birçok danışanım var. Her alo, alo dediklerinde biz onlara dönüş yapabiliyoruz ve çok daha rahat bir süreç yaşayabiliyorlar. Kahvaltıda yiyeceğiniz e, az haşlanmış yumurta, gayet çiğneyip onu güzelce ağzınızda püreleyip yutabilirsiniz. İlla da çatalla ezmeniz gerekmiyor. Lor peyniri. Bu lorda dediğimiz peynir altı suyuyla yapıldığı için inanılmaz derecede güzel bir protein değeri var. Mesela bazı hastalar e, lor altını böyle süzdürüyorsunuz ya peyniri. Onun suyunu içerek zamanlarını geçiriyorlar ve günlük alması gereken proteini yükseltiyorlar. Bu çok güzel bir alternatif. Ya da yiyeceğiniz normal peynir. Ben mesela lor peyniri çok seven biri değildim. Ama ne yaptım? Gerçekten içerisinde protein değeri yüksek olduğunu düşündüğüm peynirleri çatalla da ezdim, elimde de kemirerek yedim. Ben zaten bana peynir verin yani. Bütün ömrümü peynir yiyerek geçirebilirim. Bu yüzden de bu tüp mide sürecinde püre dönemimi aslında ben daha çok süt ürünlerinden yana kullandım. Çünkü böyle karışık yemekleri yemek bana biraz zor geliyor. Ama şimdi ne yapıyoruz? Mesela közlenmiş patlıcan. Trakya kısmı bu konuda çok rahat edebilir. Çünkü benim annem Rizeli, babam da Trakyalı olduğu için ben iki protein kaynağını birleştirebildim. Bizde çok böyle yoğurtlu ürünler vardır ya da işte e, alkol alan hastalar ki obezite hastalarının birçoğu da ne zaman alkol alacağım der. Bunu keşke sıvı döneminde anlatsaydım ama bunu çok ayrı bir başlık altında anlatacağım. Mezeye, bizim püre dönemimiz meze ile geçiyor aslında. Siz sadece içinde yoğun acı olmayan, yoğun sarımsak bulunmayan bütün sebzeleri Size gaz yapmayacağı şekilde püreleyip yiyebiliyorsunuz. O yüzden çok panik yaşayacağınız bir evre değil. Ama mesela kalkıp da fasulyeyi de püre yapıp yemeyin. Çünkü sonuç olarak içerisinde çok ciddi bir gaz var. Ya da atıyorum mercimeği püreleyip yemeyin. Yani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yola girmeden önce ufak bir araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü hastalar genelde, yani bu benim çok şükür danışanlarımda yaşadığım bir şey değil. Çünkü ben onlarla telefonda konuşurken de ameliyat süreçlerinde de ya da ameliyat süreçlerine girerken de her şeyi anlatarak onları o yola sokuyorum. Yani ameliyat olduktan sonra her şeyi bilmiş oluyorlar aslında ki benim telefonlarım ameliyat ettiğimiz kızlar tarafından çok çalmıyor. Yani o kızlar bana bir problem yaşadıklarında arayıp bana Büşra böyle böyle ne yapalım gibilerinden ulaşıyorlar. Çünkü daha ameliyat olmadan her şeyi bilmiş oluyorlar. Yani önemli olan doğru bilgiyi edinip doğru bir süreç yaşamak. Püre dönemini geçtikten sonra katıya geçtiğinizde, onu da başka bir videoda anlatabilirim ama burayla birleştireyim bence. Püre döneminden sonra katıya geçtiğinizde de hay her şeyi yiyeyim, ay kızartmalar gelsin, balıklar gitsin falan gibi bir kafaya asla girmiyorsunuz. Patatesden biraz uzak kalmaya çalışın. Çünkü içerisinde ciddi bir nişasta var. Nişasta dediğimiz şey şeker. Zaten çoğu obezite hastasında insülin direnci ya da şeker olduğu için bunları kesinlikle pekiştirmeyi istemiyoruz. Yani katı dönemine geçiş yaptığınızda aslında püre döneminde çatalla ezip ya da ağzınızda pürelediğiniz her şeyi birazcık daha hafif hafif katı olarak hayatınıza almaya başlıyorsunuz. Sadece sizden istediğim bir şey var. Eğer püre dönemine geçtiyseniz her şeyin püresini yemek sizin midenizi bulandırabilir. O yüzden absürt absürt böyle pürelenmiş şeyleri tabağa koyup önünüze almayın ki bu dönemden çok hızlı bir şekilde soğursunuz. Bunun önüne mutlaka geçmemiz gerekiyor. Aileyle yemek yiyin, arkadaşlarınızla oturup yemek yiyin. Siz sadece yemeniz gereken şeyleri yiyin. Biraz yanınızda taşıyarak geçecek bir dönem olabilir. Ama mesela şu an bebek reyonlarına gittiğinizde içerisinde biz, e, biz geçen market gezdiğimizde mesela ben bir sürü alternatif buldum ve kendim de çok yoğun bir dönemde ameliyat olmuştum. Çok küçük böyle bebeklere hazırlanmış işte meyve püreleri var, havuç püreleri var. Sadece bunları alırken içerisinde pirinç nişastası ya da pirinç olmadığına dikkat edin. Şeker oranlarına bakarak dikkat edin. Kızlar bu yola girdiyseniz ya da beyler, çünkü çok fazla artık işte e, tüp mide üzerine bu konuda bilgi verdiğimi düşündüğüm için çok fazla kadın erkek danışanımız var. Yani bu yola giriyorsanız girdiğiniz yolun biraz arkasına durmanız gerekiyor. Kimse ameliyat masasına yatıp şak diye böyle bir anda zayıf uyanmıyor. Bu bir süreç. Tüp midenin ömrü zaten on sekiz ay falan sürüyor. Yani bu on sekiz aylık evrede vermeniz gereken miktarı verin, kilonuzu koruyun ki ben çok şükür danışanlarımla bu konuyla ilgili hiç sorun yaşamıyorum. Kızlar altı aya geldiklerinde kiloların çok ciddi bir miktarını kaybetmiş oluyorlar ve bes-, midelerini artık eğitmiş oluyorlar. Sizin eğitim süreciniz ameliyat olduktan sonra başlıyor ve gerçekten bence katı dönemine ilk geçişle beraber artık sonlanıyor ve siz artık düzenli yeme olayına alışmaya başlıyorsunuz. Bu dönemleri çok gözünüzde büyütmeyin. Hiçbir zaman hiçbir şey yemeyeceğim diye düşünmeyin. Her bulduğunuz şeyi, mantıyı, pilavı kesinlikle püreleyip yiyeceğimi, yiyebileceğinizi düşünmeyin. Sadece sağlıklı odaklı, daha hafif bir şekilde midenizi geliştirebileceğiniz, yine söylüyorum bir bebeğe bakar gibi biraz kendinize bakabileceğiniz bir dönem. Çok yoğun çalışıyorum, yapamıyorum, şunu şöyle böyle. Ben bu bahanelere çok inanmıyorum. Çünkü ben hayatımın en yoğun döneminde tüp mide ameliyatı oldum. Ve gerçekten şu an bütün danışanlarım gelen yurt dışından ya da ki yurt dışı şöyle geliyor mesela kız.
Çok yoğunum, hemen ameliyatımı aradan çıkartayım. Biz Türkiye'de bu şekilde düşünmüyoruz mesela. Ameliyatım olsun, ameliyat tarihi tatile alayım şeklinde düşünüyoruz. Biraz özenli geçirmenizden yana fayda var. Yanınızda yemek taşımaya mutlaka alışın. Çünkü dışarıda yiyeceğiniz bir yağ sizi çok rahatsız edebilir. Bu dönem gerçekten hassas bir dönem ki çoğu zaman dışarıda yediğimiz yemekler aslında midemize çok iyi sağlık vermiyor. O yüzden evde yemek yapmaya alışın. Ama çok da zor mu dersiniz? Gerçekten dışarıda da artık tonlarca şey bulabiliyorsunuz. Ondan dolayı birazcık daha rahat bir video oldu benim için bu. Biz şimdi çok böyle basic alternatifler sundum ben size ama bunları çeşit çeşit her şekilde yapabilirsiniz. Sadece kullanmamanız gereken baharatlar ki gerçekten baharat vermiyorlar. Tuz, karabiber, hafif kimyon. Hani belki son dönemlere doğru çok az kekik vesaire de ekleyebilirsiniz ama bunlar kesinlikle kontrollü olması lazım. Ben çünkü püre dönemimde yaptığım o yediğim bir tane balık yüzünden çok ciddi bir ağrı çektim. Bu herkeste olacak diye bir şey yok, olmaya da bilir. Sadece kontrollü ve bilinçli adım atmaktan yana gerçekten fayda var. Çünkü her zaman bunu söylüyorum ben. Bütün ameliyata girdiğimiz, bu yola girmek için işte sohbet ettiğimiz tüm kızlarla ya da danışanlarımla. Bu bir süreçtir. Bu süreci çok iyi değerlendirirseniz, bu birinci ayınızı çok iyi tamamlarsanız ameliyatın belli başlı risklerini de ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Midenizi yeni yeni tanımaya ve yeni yeni oluşturmaya başlıyorsunuz. Bizim zaten sizden istediğimiz şey, lütfen bizi dinleyin. Ki ben her bunu yapmayın, ben bu arada yapmayın genelde çok demem. Çünkü ben bilirim bir şey yasaksa çok caziptir. Özellikle kilolu bir geçmiş olan biri için bir şey yasak kılıyorsanız ona çok cazip ve çekici gelir. Ama bana şimdi sorun gerçekten en sevdiğin çikolata ne diye, gerçekten size marka bile veremem. Çocukken kıymetliydi çünkü onu yemek benim için. Çünkü yıllarca şişman olduğumdan dolayı. Şimdi mesela o çikolatalar tonlarca önüme bile serilse, hele ki yurt dışı hastaları deli gibi bana çikolata hediye ediyorlar kızlar. Ve ben onlardan gerçekten bir tane bile yemiyorum. Bazı şeylerin kıymeti zamanında oluyor. Artık siz bu yola girdiyseniz her şeyin artık düzenli ve disiplinli bir şekilde ilerlemesi gerektiğini bilin. Bu bir macera. Bunu çok tatlandırarak çok keyifli bir şekilde geçirebilirsiniz ve bunun bir geçiş evresi olduğunu mutlaka aklınızdan çıkarmayın. Unutmayın da sizin bir geçmişiniz var. Zaten bu zamana kadar yiyebileceğiniz her şeyi mutlaka tüketmişsinizdir ama bu saatten sonra bu bir yıllık evre içerisinde ve ilk bir ayda, ilk iki ayda gerçekten kontrollü ilerlemenizi çok istiyorum. Onun haricinde de aklınıza takılan her şeyi bana e, yorum olarak gönderebilirsiniz. Aşağıda benim mailim, hesaplarım, her şeyimi bulacaksınız. Ben burada size üç tane bir e, seçenek sundum ve aklıma gelenleri size anlattım ki gene danışanlarımın yanından ameliyat süreçlerinden çıkıp geldiğim için hızlı bir video oldu. Ama aşağıda benim Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Diyet üzerine bizim diyetisyenimizle beraber ekibimizdeki e, hazırladığımız tariflere ulaşabilirsiniz. Çünkü orada çeşit çeşit kahvaltılar, işte e, püre dönemleri, yiyebileceğiniz bir sürü alternatif seçenek sunuyoruz size.
Bana da ulaşmak için obezite koordinatörümüzün orada numarası var. Diyetisyen desteği almak için de ulaşabilirsiniz. Çünkü obezite diyetisyeni bulmak çok zordur ve bu konuda da gerçekten Allah'ıma şükür olsun, Allah yüzüme güldü, ekibimize çok güzel bir e, obezite diyetisyeni aldık. Burada genelde bana şu evrelerde ulaşıyorlar. Mesela hasta ameliyat olmuş ama bu mesela bizim verdiğimiz bilgiler çok böyle verilmediği için nasıl ilerleyebilirim? Ben bu kiloyu vermek istiyorum, yanlış bir şey yapmak istemiyorum diye ulaşanlarımız çok fazla var. Ya da ameliyat olmuş, tekrardan e, kilo almış ve bu kilo alımını artık durdurmak, geri kilo vermek isteyip de ulaşan çok fazla insan oluyor. Yani bu konuda obeziteyle alakalı zaten on on beş yıllık bir geçmişi var. Ne kadar biz doğru bilgi paylaşırsak gerçekten ben çok mutlu olacağım. Daha öncelerinde size kendi geçmişimi paylaştım ama şu an hastalar üzerinde, insanlar üzerinde beş beş buçuk yıl oldu artık tamamen konuyla artık e, çalışmalarım, kendim için öğrendiklerim, insanların süreçlerini de takip etmem. Gerçekten hocaların da anlattıkları ve hocaların eğittikleri şeyler. Artık bir şeyleri bilerek yapmanızı çok istiyorum. Çünkü yıllar öncesinde ameliyat olup da şu an tekrardan revizyona gelen çok fazla insan var. Ya hayatınızda bir kere bu süreci yaşayın. Zaten şişmanlık döneminde dehşet derecede yorucu şeyler yaşadınız. O yüzden buna biraz emek ve özen gösterin. Oldum bittiye asla getirmeyin. Biz de bu konuda size elimizden gelen yardımı yapalım. Umarım videom faydalı olmuştur. Ben çünkü artık bu konuda çırpınan, artık ne olur insanlar zayıflasın ve sağlıklı bir yola girsinler isteyen biriyim. Umarım dediğim gibi videom faydalı olmuştur. Üzerinize baskı ya da hakimiyet kurmak istemem. Sadece bir şey yapıyorsanız bunu dört dörtlük yapın ki ileride başımıza geri kilo alımlarıyla gelmeyin. Çünkü bunlar gerçekten insanın hayatını değiştiren, vücudunu tamamen şekillendiren ameliyat biçimleri. Ve iyi ki var. Ben e, öncesinde hiç Instagram üzerimde, ben biliyorsunuz Instagram daha çok aktif bu konuda. Hiçbir zaman koşun tüp mide olun, koşun işte bypass ameliyatı olun diyen biri değilim. Ama eğer ki bu yola girdiyseniz, ben kendi tecrübe, deneyim ve eğitimlerimden yola çıkarak aynı zamanda ekibimizdeki diyetisyenle beraber ortak hemfikir olarak cümlelerimizi, düşüncelerimizi, bilgilerimizi size aktarıyorum. Lütfen siz de bunlara biraz kulak verin. Özellikle bana geliyorsanız, benim dediğimi yapacaksanız bana gelin. Çünkü ben bu konuda birazcık daha sertim. Kendim çok güzel bir süreç yaşamadım. Hani hiçbir bilgi sahibi olmadan sürekli bir şeyleri öğrenmeye çalışarak bir yola girdim. Buna rağmen ben başarabilsem siz şimdi şu an başaramama ihtimaliniz yok. Yeter ki bilinçli olun ve o şekilde kapımızı çalın. Ben bütün bilgileri aşağıya yazacağım. Gerek Instagram hesaplarımızı, gerek benim şahsi değişim süreçlerimi, gerek bizim tamamen obezite cerrahisi ve diyetisyen sağlıklı beslenme alanında yaptığımız tarifleri, tiyoları bulabileceğiniz tüm hesapları aşağıya koyacağım. Oradan bize çok rahat ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi cerrahi bir ameliyat biçimi istiyorsanız koordinatörümüzün de numarası var. Diyetisyen görüşmesi istiyorsanız onun da numarası var. Yani biz bu hizmeti veriyoruz, anlatabiliyor muyum? Elimden geldiğince size bu konuları sürekli sürekli aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar yardımcı olabiliyorum. Hepinizi çok öpüyorum.